Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben sizlerle Skywars'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın deyip ben videoyu durduruyorum. Başlayınca geleceğim. Hop küt. Evet arkadaşlar, döndüm. Hemen şöyle bir yudum suyumdan alayım. Arkadaşlar elimden geldikçe video çıkarmaya çalışıyorum. Hadi lan laga bak ha. Gitmeyeceğim arkadaşlar. Taktik yapmayacağım. O gelirse ölecek. Hiç zorlamayacağım yani. Kendi ölümünü kendi hazırlayacak tarzı bir şey olur. Gel bakalım bebeğim. Bir dakika, oyunun seslerini birazcık açayım. Rahat duyun siz. Her şey sizin için. Arkadaşlar adam A F K. Aynen A F K adam. Hemen gidip kesmek istiyorum. Evet arkadaşlar, çok rahat bir şekilde kestim adamı. Olan itemler nerede? İtemler düşmüyor mu? Her neyse bakalım. Oy düşüyordu mu? Chest'i açmamıştır tabi. Blok var mı blok? Tüm blokları almış velet ya. Her neyse, o adadan çıkar diyerek ortaya gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Style aga. O çok iyi, çok iyi, çok iyi blok da çıktı. Hayatımda ilk defa bu kadar mutlu oldum desem çok büyük yalan etmiş olurum değil mi? Çocuk blokla mutlu oluyorsa ama Minecraft onun olsun. Şimdi bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Şuradan bir yemek coşturayım. Arkadaşlar bakalım ortaya gidiyorum şimdi. Ne olacak? Allahu Ekber. Her neyse. Hadi şuradan bir adam sustum. Hemen yukarı çıkalım şöyle. Merdiveni de kapayacağım. Lav var mı lav lav? Hop lav. Hop. Başka lav yok. Arkadaşlar taktiğim şu benim. Şöyle, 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 şöyle. Kır.
O adam var, hemen şunu kestikten sonra planımı göstereceğim sizlere. Sen gel be abicim. Geldiğin gibi öl, adamsın. Videomda adını söyledin. Oo arkacı arkacı. Sen de öl bakayım. Adamın geldiğini gördüm ama çaktırmadım bilerek. X P şişem yok. Ha neyse, boş ver X P'yi. Şöyle bir F C'nin gücünü bütün Türk halkına göstereyim. Şurada adam var gördüğünüz gibi. Hemen onu da kesmek istiyorum açıkçası. Aşağındayım bebeğim. O adam taktik yaptı ama büyük taktik yaptı. Biz de o taktiği yok edeceğiz arkadaşlar, izleyin. Hemen şuraya bir su. Heh. Çat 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 çat. Hemen şu suyu al. Hop şuraya da koy. Chestleri aldım ben yavrum. Al koy. Çok iyi. Arkadaşlar taktiğim buydu. Adamla one v one kaldık zannettim bir an. O yüzden taktik uyguladım, yoksa merdiveni kırıp da çıkabilirdim. Ha neyse, sana kolay gelsin abicim. Sen de bir öl. Sana yazık oldu. Üzüldüm senin için açıkçası. Ha mal ya, nereye attı Ender Pearl'ünü? Mal. Mal. Ben buna başka bir şey diyemem. Crafting table mı lan o? Oha. Ha. Korktum lan ya. Şunu da şuradan alayım da adam çıkmasın. X P şişesim, X P şişem varmış. Şöyle basalım birkaç level. Direkt kılıca basacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Hop. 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 Sekizlik bastım. Eklem bacakları kıyamete. Al işte ya. Bildim böyle olacağını. Sen onları almaya hesap ediyorsan büyük hata yapıyorsun. Arkadaşım ben öyle ölür müyüm ya? Lan öleceğim ha. Lan onunu. Ha, bu kalsın, şunu at. Lan bir gel. Vallahi gel.
Anasını satayım. Ne kadar uğraştım. Mal işte ya. Hadi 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 hadi. G G. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone unutmayı, olmayı unutmayın. Bay bay.